Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Neredeyim dostlarım bugün? Şöyle kocaman bir ormana geldik, dağa, kekik toplamaya. Bakalım inşallah kekik bulabiliriz burada. Şöyle göstereyim. O kadar serin bir hava var ki. Hava mükemmel dostlar, mükemmel. Çıkabilirsem daha kekiği toplayacağım. Hemen ileride var. İnşallah oraya kadar çıkabilirim. Onu da bilmiyorum. Sizinle beraber çıkmaya çalışacağım inşallah. Tabii ki burada yabani hayvanlar olduğunu söylediler. Yalnız gelmedim. Çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım? Herkes çıktı, topluyor, ben yalnız burada bekliyorum. <laughs> Tabii ki. Ama herhalde çıkabilirim de. Bakın arkadaşlar hemen şöyle buralarda daha kekiği var. Tabii havalar kuraklık gittiği için çok yok. Olan biteninden şöyle toplayacağız. Harika bir kokusu var. Nefis bir organik dağ kekiği. Tabii şu yamaçlarda, yükseklerde var. Ben oralara kadar çıkamayacağım galiba. Onlar çıktılar, tırmandıkça tırmanıyorlar. Şöyle hemen döneyim. Bakın dostlar. Bakın hemen ileride. Görüyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim. Herkes toplamaya başladı. Ben halen şu kadarla duruyorum. Bakalım. Tabii ki ben de toplamaya çalışacağım. Bana gülüyorlar. Çıkabilir misin, çıkamaz mısın diye. Şansımı deneyeceğim inşallah. Bakın hemen şu yamaçta var. Biraz korkuyorum. Çıkmaya da çalışacağım inşallah kaymadan. O kadar yüksekli ki. Şansımı deneyeceğim. Yuvarlanırsam gülersiniz. Başka bir şey olmaz. Ben yine şansımı aşağılardan deneyeyim. Yoksa benlik bir şey değil buralar dostlar. Ve az daha gidiyordum.
Aynen öyle. Yenge ben kayıyorum, toplayamıyorum burada. Ben kayıyorum, toplayamıyorum. Şurada ayakkabıları çıkarsam mı acaba? Bilmiyorum. Ayakkabılar beni zorluyor. <laughs> Diyorsun. Şurada bir tane çok güzel var. Ona bir ulaşabilsem onu toplayacağım. Evet. Bakın dostlar. Çıktığım yeri görüyor musunuz? Çok yüksek. Şurada buldum bir tane. Şöyle hemen yolacağım. Sonra ayıklarım herhalde. Millet gerçekten şu anda harılar topluyor. Ben böyle nefes nefese kaldım. Bilmiyorum artık ne kadar toplayabilirim. Galiba ben pes edeceğim arkadaşlar. Bakın hemen tekrar şöyle göstereyim. Bakın çıktığımız yerler gerçekten çok yüksek. Her bir dağda birileri var. Şöyle göstereyim. Yengem var, yeğenlerim var, komşular var ve benden paso. Ben yapamayacağım galiba. Şuradan da nasıl aşağı inerim hiç onu da bilmiyorum. Bakın tırmandığım yeri görüyor musunuz? Hiç yapmadığım bir şey. Şöyle tekrar döneyim buradan. Hemen yanım başımda daha çok var. Ayaklar kaymaya başladı. Ben bence ayakkabıları atacağım. Ayakkabılarla çıkacak gibi değil. Çünkü yoksa ben bu işi yaparım. Allah. Gidiyorum. Allah'ım sana geliyorum. <laughs> Kayıyorum yengo. Evet, ayakkabılar gitti. Ben böyle bir tırmanmaya başlayacağım inşallah. Bana gülmesinler. Hey hey.
Gel gel gel, geldim işte. Ne işin var dağda diyorlar. Sen gelme biz toplarız ama arkadaşlar ben de toplayabilirim. Bakın çalıyla çırpıyla. <laughs> Şuraya gideyim mi gitmeyeyim mi? Gerçekten kayıyorum. Yok. İnsanların başına iş açmayayım ben. Şuradan yavaş yavaş inmeye başlayacağım. Bütün dağ kerit. Yani öyle tutunup inecek bir yer de yok. Aşağı tarafı orman, çamlık. Üst taraflarında böyle yamaçlarda kekikler var. Böyle bir tarafta da korkuyorum. Etrafa bakıyorum acaba bir domuz bir şey var mı diye. Varmış yani buralarda. Biraz da korkuyorum. Bir sefer denk gelmiştim burada ama inşallah bu sefer olmaz. En iyisi ben burada ineyim. Yavaş arkadaşlar, benimle beraber inin. Ama sakın bana gülmeyin. Her an ta aşağıları bulabilirim. Ama şurada da çok güzel var. Çıkabilir miyim oraya? Onu da bilmiyorum. Diyorum diyorum biraz zorlanıyorum ama. Gerçekten yoruldum. Ben ineceğim arkadaşlar. Yenge burada kala kaldım. <laughs> İnemiyorum. Yavaşça kayarak ineyim bari.
Ay, bu derenin içindekiler çok şahane.
Nerede? Şura mı? Sence oraya gidebilir miyim ben? <laughs> Hala kaldı buralarda kızım. <laughs> Gelirim gelirim. Kayarak bile gelirim ben, merak etme sen. He. Şuraya mı? <laughs> Çıkardım zaten, ayakkabılar aşağıda kaldı. Attım aşağıya. <laughs> Şalvarlı mı? Geliyor geliyor. Hala geliyor.
Sen yokken hala buralara çıkıyordu cicim. Değil mi? Halanın gelmediği yerler değil. Hala biraz yaşlandı sadece. Yaşlandım yaşlandım halacan. Evet, harikaydı yengo ya. Arkadaşlar, burada videoyu birlikte bitireceğim. Çünkü gerçekten inmem gerekiyor ve inemiyorum şu anda. Başka videoda görüşmek üzere. <laughs> Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bakın ne kadar güzel bir yer. Gelin, ne yaptın gelin? Maşallah size. Birazcık görümcelik yapayım. Bana toplasınlar. Görüşmek üzere.